Hakkı Bey siz?
Kızım hiçbir şey göründüğü gibi değil yani. Biz izah edebiliriz hepsini sana.
Doğru. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hakkı Bey sapasağlam ve ayakta.
Biz bunu Demir için yapmıştık evladım.
Ahu neredesin?
Bak ne olur Ayça da hiçbir şey bilmiyor. Ona bir şey söyleme.
Söylemezsin değil mi?
Ha.
Allah kahretsin be. O kadar saklanmasını bildik. En olmadık kişiye yakalandık. Bu cadaloz şimdi herkese söyler.
Mahvolduk, mahvolduk.
Ahu nerede kaldın? Seni bekliyorum.
Gelmişken Hakkı Bey'i de göreyim dedim. Uzun zamandır ziyaret edememiştim de.
İyi yapmışsın.
Ben şimdi gidiyorum.
Aa, nereye gidiyorsun ya? Daha kıyafetleri deniyorduk.
Tamam. Sonra tekrar gelirim. Şimdi gitmem lazım. Görüşürüz.
Anne yoksa sen canını sıkacak bir şey mi dedin kıza?
Vallahi ben bir şey demedim. Ne diyeceğim ben? Ya bunun sağ solu belli oluyor mu? Allah Allah. Anlamadım yani. Aklına esiyor geliyor. Aklına esiyor gidiyor. Aklına esiyor bir daha gelir, olur olmaz şeyler söyle acayip acayip. Yani belli değil. Allah Allah. Hadi in aşağıya.